Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vakayla karşı karşıyayız. Aracımız Liberty. Aracımıza sandık motor takılmış. Oksijen sensörü yeni takılmış. Ateşleme kabloları bitik. Ön kontroller. Şimdi aracı çalıştıracağım için su deposunun kapağı çatlak. Dört yerinden çatlak. Gördüğünüz gibi vasat durumda. Aracımız şiddetli bir şekilde siyah duman atıyor. Çalıştıralım. Durumu bu şekilde. Cihaz kontrolü yapalım. Oksijen sensörünün üstteki sağlam duruyor. Şu anda alttakinde sinyal yok, kaçınılmaz diyor. Problem arızalı diyor. Enjektör süreleri 8'lerde çalışıyor. Gaz kelebeği normal gözüküyor. Aracın temel verileri, en kıymetli verileri bu şekilde. Burada kontroller esnasında MAP sensörünün yan sanayi olduğunu görüyoruz. Ve motorda sarsıntı da var. Durumu bu şekilde. Ne yapıyoruz? Öncelikle araca bir klasik bir bakım yapıyoruz. Öncelikle kablo takımı, buji kontrolü, su deposunun kapağı gibi bu tür elzem parçalarını, MAP sensörünü bir orijinale çeviriyoruz. Ondan sonraki etapta tekrar kontrollerimize onarım açısından devam edeceğiz. Şimdi kullanacağım parçaları öncelikle hazırladım. MAP sensörünü çıkardım. Çıkan parçalarını burada biriktireceğiz. Bunlar çıkan ateşleme kabloları.
Su deposunun kapağı, bujilerini yatağından açmıştım. Made in kömür. Sağlam bile olsa bujileri gördüğünüz gibi ne hale getirmiş. Şimdi bunları çıkartıp yenilerini montajlayacağım. Buji kablolarımızın sıfır orijinalleri. Bujilerin montajını bitirdim. Şimdi orijinal map sensörümü takacağım. Map sensörüne şu cıvataları kullanmışlar. Şu ikisi orijinali olması gereken cıvatalar bunlar. Orijinal cıvatalarını da kullanacağım. Elimde vardı. Kaybolmadan birinin işini görsün dedim. Ne kadar sadık kalabilirsek o kadar bizim için de iyi. Evet. Şimdi kablolarının montajını yapacağım. Evet. Su kapağımı taktım. Ateşleme kablolarını taktım. Şimdi şu sesleri duyar gibiyim. Yani ne yaptın? 4 tane buji taktın, işte kablo değiştirdin, kapak ne alaka falan gibi sözleri duyar gibiyim. Arkadaşlar, araç arızalı bir şekilde geliyor. Aracın arızasından ziyade, arızasından önce aracın hali hazırda sıkıntılı malzemeleri, sıkıntılı ekipmanlarını toparlamadan arıza çözümü yapılamaz. Çoğu sefer karşılaşıyoruz. Vatandaş buna diyor ki benim arızam düzelmedi. Ben hala aynı problemi yaşıyorum. Güzel kardeşim, kablolarındaki ateşleme bitmiş. Bujilerin hali bu şekilde. Map sensörün yan sanayi. 3-5 gün sonra hararetim çıktı diyeceksin, sebep kapak. Sen bunları olması gereken hale getirmeden senin arızanı zaten ben bu işi yapıyorum diyen adam çözemez. Çözüyorum diyen reklamcıdır. Bak kalıbımı basarım, reklamcıdır. Yapacağım mümkün değildir. Kehal keza bakın oksijen sensörü de değiştirilmiş, görüyor musunuz? Araç hala aynı. Önceki oksijen sensörü neden değiştirildi? Çünkü bu bir bakım ürünü değil. Bu arabanın ihtiyacıdır. Şu sensörü okumuyordu mesela, değil mi? Üst oksijen sensörünü okumuyordu. Sinyal yoktu. Yani bunu taksan da takmasan da aynı tepkiyi veriyordu. Şimdi onu söktükten sonra burada bir de üst oksijen sensörü var. Bunu da okumasın abi. İkisini de okumasın. İkisini okumadan ne yapıyor? Bir bakalım analizine. Aracımı 2,5 kilometre kadar bir koşturdum yüksek devirlerde. Şimdi usta sen göstermedin ama düzeldi falan diyorsun diyeceksiniz.
Buyurun. Egzozunda hiçbir şekilde karartı yok. Şurayı da bu karartmıştı İçeriye alırken. Şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Aracımız benzinde. Geldiği halini sahibimiz bizden daha da iyi biliyor. Aracımız şu an bizim istediğimiz değerlerde çalışıyor. Tabii ki bitiyor mu? Bitmiyor. Orijinal bir enjektör diyorum, özür dilerim. Oksijen sensörü altlı üstlü bu araca takılması şart. İkna olmayanlar var mı bilmiyorum ama tekrar edeceğim. Bakın. Egzozun sesi bile değişti. Yakıt düzenlemesi yapıldığı için egzozun sesi bile düzeldi. Şimdi aracı tekrar bilgisayara bağlayıp hafızasını bir sıfırlayalım. Parametrelerini bir sıfırlayalım. Bakın ikisinde de sinyal yok dedi şimdi. Tamam, çalışmasın. Çalışmayınca ne yapıyor? Çalışınca ne yapıyor? Bunun tespitini bir yapalım. Aracımızı çalıştıralım. Enjektör sürelerini bir analiz edelim. Yarım marşta çok sakin bir şekilde çalıştı şu anda, dikkat ettiyseniz. İlk seferinde 3 marşta zorlanarak çalışmıştı. Enjektör değerlerini kontrol edeceğim şimdi tekrar. Program çıktı. Tekrar bağlantı kuralım. Gördüğünüz gibi 3400'lerde. Peki buna sebep neydi? Sebebi hemen göstereyim ben size. Bakın. Bakın şimdi. Hiçbir şey yapmıyorum.
Sadece söktüğüm sensörü yaklaştır abi. Yerine taktım. Gördüğünüz gibi. Tekrar gidip cihaz kontrolüme bakalım. Buradan oraya ayrıldığımızda 3400'lerdeydi. 3900'lere çıktı. Tamam, kabul ediyoruz. 3900'ü de kabul ediyoruz. Basınç değerimiz 400 küsürlerdeydi. 300'lere kadar düştü. Şimdi tekrar söktüğümüz fabrika orijinalinde takılan sensörü yerine takıyoruz. Sözüm ona ne yapacak? Ne oldu? 7'lere geri fırladı. Tekrar söküyoruz. Usta bunda ne var ya? Soket söküp takıyorsun usta derler. Ben bu sözleri duyar gibiyim. Bunlar tecrübe. Soket söküp takmaya ücret almıyoruz. Tecrübemize ücret alıyoruz. 8'lerde, 7'lerde. Bir diğerini söküyoruz şimdi. Çıkardık. Hop düştü. 4'lere. 3900'lere. 3800'lere. O aralıklarda oynuyor. Ya biz enjektörleri yeni değiştirdik. Ya biz şu parçaları yeni değiştirdik. Onu böyle yaptık. Bunu şöyle ettik. Kardeşim bunları yeni takmamının her zaman bir manası yok. Üzerindekinin ne durumda olduğunu bilmeden parçayı değiştirmenin, sıfır almanın bir manası yok. Bazı parçaları bu aracımız maalesef ki seçiyor. Orijinal vermek zorundasın. Orijinal vermezsek ne olur? Şu sensör zaten çalışmıyor. Bu sensör de düzgün çalışmıyor. Ne oldu? Bir takım bujini yedi güzel kardeşim. Bir zaman sonra bobinini yer. Ondan sonra internette şöyle okudum, işte map sensörü dediler. Aha bunu takarsın. Ondan sonra ustam gaz kelebeği dedi, git gaz kelebeğini değiştir.
Olmadı bulmadı, hadi gidelim bir beyin takalım. Onu sökelim, bunu sökelim, bunu takalım, şunu takalım. Kim söylüyor bunları? İnternet söylüyor. Ben söylüyorum mesela örnek. Tamam, ben de söylüyorum. Ama her arabanın kendine münhasır bir problemi var. Ona nispeten arıza çözümüne yaklaşıyoruz. Sen şimdi benim bu yaptığım araca göre gider de oradan sensör değiştirdin. Orijinal taktın. Ateşlemeyi değiştirdin orijinal. Hepsi orijinal. Senin tesisatın patlak. Tesisatın çok kötü durumda. Sen sensörü takıyorsun ama araç tesisattan ötürü sensörlerdeki sinyalleri düzgün okuyamıyor. Ne yaptın? Yine boşuna masraf ettin. Görüyor musunuz? İs yok. Sadece içerideki suyu damlatıyor şu anda. Biriken suyu damlatıyor. Bununla biraz koşturduktan sonra bu aracın içindeki egzozunda kurum, biriken kurum kendini dışarı attıktan sonra bu rezaleti yaşamayacak. Yani özüne dönecek olursak, konuşacak olursak, güzel kardeşim, sen bu aracın üzerindeki parçaları kendi kafana göre değiştirirsen veya abi ben buradan bir tane bundan aldım, kendi arabamın ustası olacağım deyip bu cihazı bağlayıp oradaki o verileri bu şekilde yakalamaya çalışıp kendi kendine tekrar aynı şeyleri yapacak olursan yine yanılırsın. Bir tecrübe var, bir emek var, bir arge çalışma diye bir şey var. Doğru mu? Bunları ne kadar tecrübe ettin? Sen bir tane arabayla uğraşıyorsun. Örnek veriyorum. Çok eleştirenler var. Ben bunun farkındayım ve bilincindeyim. Sen kendi arabanla tek bir arabayla uğraşıyorsun. Ben günde burada 10 tane arabada farklı farklı şeylerle karşılaşıyorum. Alakasız yerlerden alakasız problemler çıkabiliyor. Herkese bunun neticesinde ben burada kullanabileceğim ikinci el parçalarım da var. Sıfır parçalarım da var. Şöyle göstereyim. Benzin şamandırası, gaz kelebeği, kilometre saatleri, işte kalorifer motorları, sinyal silecek kolları, far, şu bu. Bunların hepsi tamamıyla bende bulunduğu için ben acaba dediğim yerde hiçbir şey yapamasam, burada iki tane aracım var. Gerekirse bu araçlarımın üzerinden sökerim. Ona o emeği sağlarım. Emin olurum. Ben ona göre değişiklik yapıyorum. Abi sen neye göre değişiklik yapıyorsun? İnternette bunu dediler. Grupta şöyle söylediler. Abi bu gruplarda iddia ediyorum, ne yaptığını bilen insan sayısı %20'yi geçmez. Kesinlikle geçmez. İddia ediyorum %20'yi geçmez. Çünkü benim anlattığımı orada yazıyor. Ama o bu plakalı arabaydı. Bu araç üzerine konuşulan bir arızaydı ve onu düzeltmiştik. Şimdi al oksijen sensörü güzel kardeşim, bak sıfır. Görüyor musun? Bak pırıl pırıl duruyor bak. Pırıl pırıl duruyor bak, sıfır. Ya ben ikinci el kullandım map sensörü. Bak ikinci el kullandım. Orijinal ikinci el kullandım.
Sıfırı iş yapmıyor, orijinal çıkması bile bizim hayatımızı kurtarıyor. Bak çok güzel bujiler almışlar. Görüyor musunuz? Lancia'nın çok güzel bu bujiler. Ama ben bunu kullanıp da tekrar risk etmek istemediğim için bujileri değiştirdim. Amacım bunu çöpe atmak değil yani. Bu milli servettir. Bunun hangisini kullanırsam benim için her zaman iyidir. Fakat sen bunu kafandan, kendi kurgundan, izlediğin videolardan, küçük Reels videolarından izlediğin kadarıyla hareket ediyorsun. Tecrübeye ve emeğe saygı diyelim. Buna kısacası. Burada bir soket çekerek ya da iki soket çekerek bu arabanın siyah duman atmasını engelledik. Doğru mu? Evet. Bu neye göreydi? Tecrübeye göreydi. Tecrübesi olan insanlar bunu yaparlar. Ama farz edelim ki oksijen sensörleri sağlamdı. Araç hala duman atıyordu. Ne yapacaktık? Gerisine bir malumat olan varsa yorumlarda bekliyorum. Yani bunu yapan da usta, bu işlemleri yapanlar da usta. Ta arızayı bakın buralarda aramışlar. Ben şöyle bir üstünkörü açtım burayı. Bakın tesisatın bu tarafında hiç hata yok. Aşağıya kadar inememişler. Kopartıp bakmışlar sadece burada bir şey var mı diye. Çünkü niye biliyor musunuz? Sensörü taktık, hala aynı şeyi yapıyor kafasında. Ama bunun bir ölçümü var. O ölçümleri bilmediğin müddetçe diyeceksin ki usta ölçümleri ne? Ya o kadar da değil. Ben sana sadece burada bu arabanın problemi neydi, ne şekilde geldi ve ne şekilde aldı. Ben bunu söylemekle mükellefim ve bir yandan da aydınlatmakla. Devam edecek olursak bu araba tesisatına da gider, beynine de gider. Bunları da hasbelkader denemeyle bir yere kadar götüremezsin. Şu an arabanın motorunda sarsıntı dahi eskiye göre yok gibi bir şey yani. Tamamen kesti diyebilirim. Bu aracın bir de kilometre saatinde hararet bölümünde problem var. Şikayet oydu. Aracın benzini azalmış. Şu anda ben o şikayeti kontrol ettiğimde herhangi bir oynama yok. Ama şöyle vurduğun zaman iniyor çıkıyor. Tabii ki de elden geçireceğim. Problem var. Mesela vatandaş anlatıyor. Yalancı hararet var. Grupta soruyor vatandaş. Bilmiyor tabii. Diyor ki arabamda yalancı hararet var. Abi diyor sen onun diyor kafasına vur bir tane diyor. O diyor geri yerine oturur. Tamam oturdu. 3-5 dakika sonra bir daha kalktı. Bir daha çıktı. Bir daha indi. Kafasına göre böyle inip inip çıkıyor. Sen her çıktığında diyor patlat bir tane, o düzelir.
Ya kardeşim sen buna vura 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 ta bunun içindeki o kristallere kadar, entegrelerden tut bu ibreleri hareket ettiren motora kadar hepsini sansasyonel olarak gönyesini bozuyorsun. Yani çalışma kalibresini bozuyorsun. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Canıma tak etti, hadi götüreyim bunu ben yaptırayım dediğinde bunların içindeki cam ve üzerindeki motorların bulunduğu bir parça var. Onu da göstereyim. O parça da bu. Gördüğün gibi motorun hali. Bakın. Vura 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 vura. Ne oldu? Senin küçücük bir basit dediğimiz hani yöntemle bunun tamiratını yapmak varken kartı sen tuttun bir de bunu bozdun. Ondan sonra üstüne gittin, düzelmedi yani. Onu da yaptın, üstüne vurdun, düzelmedi yani. Bu sefer gidiyorsun burada ısı müşürü var, onu değiştiriyorsun. Olmadı radyatörü değiştiriyorsun. Olmadı şu, olmadı bu. Sebep ne? Arabanın tepesine vurarak harareti düşürmek. Ya böyle saçmalık yok. Abi araba ne istiyorsa ver, şu araba ne istiyorsa ver. Yemin ediyorum bu araba size köle olur. Kilometre saatinin revizyonunu da yapıp bu aracı kapatacağız. Bu aracımızdan bugünlük bu kadar. Kolay gelsin. Beni dinlediğiniz, bana katladığınız için teşekkür ediyorum. Yeni bir vadirede görüşmek üzere. Hoşça kalın.